Günaydın arkadaşlar. Bugün ne? Hemen anlatıyorum. <laughs> Bugün ne?
Sude'nin ne yaptığını gördüm.
Bugün Sude'nin nişanı var. <laughs> Şimdi ben bütün günü çekeceğim. Nişan anını, hazırlanmayı, gelini, her şeyi. Ama bakın. Sude ne yapıyorsun? Çek elini. Sude gözükmüyor hiçbir şey. Bakın ne oldu? Bir kalksana Sude. Ne bu? Arpacık. Evet arkadaşlar, şimdi Sude'nin gözünde arpacık çıktığı için evde de sarımsak yok. Sarımsak almaya gidiyorum. Bir de kahvaltı hazırlamakla uğraşmayalım dedik. Zaten kalabalığız. Kahvaltılık yiyecek bir şeyler de alacağım çıkmışken. Bu arada Ankara'da kar var. O kadar soğuk ki benim o sırada mont bile giymemem. Çok zeki bir insanım çünkü. Baksanıza ağaçların. Yani Sude'nin şansına gözünde arpacık çıkar. Nişan günü kar yağar. <laughs> Ama olsun. Olsun, her şey güzel olsun yeter ki. Şimdi her şeyi aldım. Hava buz, gerçekten dondum ya. Dondum hani. O ne soğuk. Size anlatamam. Ay kamerayı bile çekmiyorum. Size anlatamam. Böyle -100 derece falan. Gerçekten bir gram. Bak bir gram. Abartmıyorum. Çok soğuk. Aşırı yani -5 falan. Bu ne? Burnuma bak. Dondum ya. Kapat. Ay. Tüm nişan sarımsak koksan ne gülerim.
Az yavaş sür. Çok acıyor.
Pardon da hızlı olmaya çalışıyorum. Acıyor diyorum.
Çok fenayım.
Tamam. <clears throat> Kaşlarım gidiyormuş.
Kaşıma değdirmesin.
Kız yok. Flaster saçmalama.
Ay.
Gelin.
Ver.
<laughs> Yalnız gözünü düzelttim bak. Bak kamerada hiç çıkmıyor.
Tarak lazım şimdi.
Vallahi. Ama Sude oraya oturdun her şey. Neyse bugün gelinsin tamam. Dur. Telefonum bir... Nisa. <laughs>
Dur. Beni rezil ettiler.
Ne yapıyor?
Millete.
Ben gelinin kuzeni.
<laughs> Aa, öyle bir video vardı, öyle bir akım.
Evet. Bu bugünkü ilk cipsim.
Yani Sude nişanına kendi öğrenci evinde hazırlanıyor ya. Kral. Nisa sen...
Ben böyle bir şey görmedim.
Nisa'da da bunu bekliyoruz. Gerçi Nisa orada da yapar.
Aynen.
Gerçi belli de olmaz kanka.
Evet.
Orada Berk bir evlenme teklifi bekliyoruz. Hani milyonlar olarak senden evlenme teklifi bekliyoruz. Siz siz olun arkadaşlar. Nişanınızda 2 hafta önce haber vermeyin. Daha doğrusu bir dakika.
5 gün falan önce.
2 hafta önce karar verip millete de haber vermeyin. Yani şuradaki herkes elbisesini son bir gün buldu, Nisa hariç.
Şu mavi
Sude dahil yani. Böyle bir şey olmaz.
takımı, yani şey, ayakkabı çantamı, beyaz zaten takımı
Bak böyle bir şey olmaz. Lütfen yapmayın.
Evet.
giysin.
Çevreye de zarar.
Bence de onu giysin. Yeni elbise almasın boş yere ya.
Ne?
Çok iyi. Zeynep'e şey.
Çıkıyor mu?
Kırmızı elbise bulamamış mı?
Çıkıyorsun. Gözün görmüyor değil mi?
8'i var sadece Zeynep'in.
Gözü bozuk. <laughs> Sude saçını yap.
Gözüm bayağı.
Yapıyorum.
Yapmıyorsun.
Ama zıtmamışsın masayı.
Ama sen açmamışsın masayı. Ben açtım, şimdi ısınmasını bekliyorum.
Allah Allah ya.
Sendeki de nasıl bir yürek abi, gittim masaya palmı diye parmağını basıyor. Açmamışsın masayı.
Aa, ben de kaşımı alacaktım.
Benim ama.
Saçını göster. Arkadan.
Ama tokamı takmadım.
Toka.
Bir de benim kepazeliğimi göster.
Birazdan takacağım.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Elini koyarım. Hadi yap bakalım.
Nevzat geldi. Yapıyorum.
Ha, gördüm.
Gözlerim eşit olmuş mu şeyleri?
Karşıdan bana bak. Eşit olmuş, güzel olmuş.
Aa Gamze teyze.
Gelin hazırlanıyor. Gözündeki arpacığı nasıl düzelttim?
Arpacık çıkıyor hala.
Profesör Ultra... Ay dur, Profesör Ordinarius Simge Keskin.
Nevzat Tomak.
Ne haber?
Hoş geldin canım. Ne yaptın pantolonun? Çıplak.
Şaka. Arkadaşlar ben hiçbir yeri çekemedim. Çünkü çok kalabalıktık. Zar zor hazırlandık. Şimdi size burayı çekeceğim. Ay, herkes süslendi.
Evet, kıza benzedim. Bir önceki şey klipte şeydim. Bundan bir öncekinde yani. Kendime dedim ya paspal halim falan bir şeyler dedim.
İşte before after. Şimdi size burayı çekeceğim.
İnsana benzedik. O telefon niye oraya yapıştırıldı?
Ablacığım bir saniye. Ya çok güzel değil mi?
Ha, Sude. Sude.
Sağlam değil ya.
Su da yemek yiyor ya.
Bari çıkışta size hastalığa getirelim ya.
Ben hiçbir şey yemedim ben bugün.
O kadar yiyip nasıl zayıf kalırsın kız?
Yemin ederim bugün hiçbir şey yemedim.
Ya ne yiyeceğiz? Gözümün önünde yiyeyim bir tane.
Anneanneleri doldurma daha.
Ha tamam.
Ne?
Biz sigaraya gidiyoruz o zaman.
Az bir kaşık da bana ver.
<laughs>
Doldurma yine bir şey. Gidelim gitmeyelim kanka. Niye öyle bakıyorsun?
Gidin.
Takı takacağım daha, bana hatırlatma.
Tamam gidin.
Ay ben de bir
Evet. Nişan. Hadi fotoğraf çekelim. Adamı bekliyoruz. Çıkıyorum ben.
Yine.
Ya bakın.
Ben çekiyordum.
Hayır ben video çekiyorum zaten. <laughs> Herkes bak.
Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Hello, hello, hello.
<laughs> Allah
Allah aşkına.
Oğlumuz Metehan'a istiyoruz. Allah peygamberim kaldı.
Herkes ağlıyor.
Çakmak yok değil mi yine?
Şu makyajı 2 saat harcadık gitti ya şunların tipine.
Baba bize de verseydin ya çakmak.
Al.
Yok yok. Benim sigaram burada değil.
Buradaki sigara senin de.
Dur.
Hayır bu senin bana verdiğin şey için al iç.
Çok kötü oldu vallahi. Vazgeçtik vermekten Mete.
Çakmak alabilir miyim?
<laughs> Geri gel.
Çakmak var mı?
Biz eve geldik. Allah'ım çok yorucu bir gündü, saat gece.
Çok kilolu duruyorum.
<laughs> Şimdi Zeynep pijamalarını giydi, yüzünü yıkadı. Biz de yapacağız. Giydik de yüzümüzü yıkayacağız. Türk kahvesi koyduk şimdi de. Yani keyiften de hiç keyiften de hiç eksik kalmıyoruz yani.
Eksik kalmıyor. Benim kırıldı peki.
Biraz kırabilirsin kanka.
Ay çok kötü.
Bugün çok yorulduk ama. Aşırı yorucu bir gün. Arkadaşlar biz ne yaptık? Nişan pastasını kesmeyi...
He
<laughs>
Kız baklava yemedik.
ya.
Biz baklava, ilk baklava dilimini herkesten önce bizim yememiz lazımdı. Onu unuttuk.
Aa, evlenemeyeceğiz.
Vallahi evlenemeyeceğiz ya.
Öyle bir şey mi var?
Evet öyleymiş.
Tabii ki.
Sıradaki kişi yiyormuş bak.
E gidip alıp yiyelim hemen.
Evet.
Olmuyor mu?
Neyse henüz kimse yemedi. Biz yeriz onu.
Yemiştir Cem hocalar orada ya.
<laughs> Hayır.
Keşke suda getirseydi.
Nişan pastası dolapta kaldı diyorum ya. Şaka mı? Hadi biz neyse, gelinin aklına nasıl gelmez ya?
Sorma ya, keseceksin ya bunu.
Nişan pastan.
Ama tabii o an çok şey oldu. Fotoğraf çekimi,
Çok çok.
Bir de aslında çok event varmış orada yani.
servisler.
Onu getir, bunu götür falan filan.
Çok iş vardı.
Dolu doluydu zaten.
Ben şerbet içmedim.
Ben de şerbet de içemedim, hiçbir şey yapamadım.
Ben de şerbet içmedim.
Kahvemi taşırdım yani burada büyük insan.
Ben de. Anne sen kahveyi taşıdın.
Sen taşırdın kardeşim.
Ben telefona gittim.
Gel gelin. Sen nişan pastanı neden unuttun? Açıkla. <laughs> Kızlar baklava. Baklava yedirecektim size.
Onu dedim bak, pastada değilim. Umurumda değil.
Annem de gelsin. Gel.
Pastada.
Kız tarafı. Annem artık bugün kaynana oldu.
Ya evet, artık ilk kaynana oldum.
Vallahi bu da kız tarafı.
Nişan pastası. Sen peki gelin kızının nişan
Bugünlük müsaade ettin gelin.
Hayatım orada da full
pastasını.
O başka
Ben orada misafirdim,
kız.
tarafı bu meşale haricinde.
misafir.
Benim alan değildi.
Meşaleyle girmek istedim.
Ay, İnanmıyorum ya.
Çok güzel duruyor.
Pastanın tip.
Sakın iş çıkarma, tamam mı?
<laughs>
İnşallah.
Kızlar biz de böyle yapalım. Ne?
Yok.
Aha damat.
Damat.
Damat hala damat.
Sabah uyandı bunları giydi.
Nişan pastası nerede?
Allah kayboldu.
Bak saat 8:30.
Sabah giyindim.
Hala.
Nişan pastası bile yok nişan pastası.
Ve asla çıkarmıyor.
Nişan pastasını ben görmedim içinde.
O zaman gayet
Hiç görmedim.
Ben de görmedim. Gerçi ben ne sen neyse.
Benim için tırnağım çok
Niye açılmıyor?
Ben de görmedim arkadaşlar. Ben bu arada tepside... Ah bu ışık daha güzel oldu. Tepside bir para kırdım.
Beyin bir derdi olabilir mi?
Bir para kırdım. Tepside kaç?
Ortak değil miyiz ya, kırdık falan.
Niye sen bana gıcıklık yapıyorsun? Tepside kaç param var tepside?
Oranın parası nerede?
Oranın parası yok, o zenginmiş ama verebilirim istersen.
Say ölçmedim ki.
Sesi nerede benim arabanın? 1300 mü 5700 mü öyle bir şey.
Acil nişanlanmam lazım.
Kanka onun 5 katı masraf yapıyorsun.
Masrafı var ama.
50 katı.
La bırak masrafını.
Ben yol açlığımı verirsin değil mi?
Gelen altınlar var.
Para işte arkadaşlar, insanı neler yapıyor.
Yol açtım. Senin nişanında yolsu elektrik olarak
Ben sizin için şey
<laughs>
döndürürüm.
ben hepimiz köşeyi dönelim diye aşiret çocuğu bulacağım.
Anne benim nişanımda hiçbir şey unutmayın.
Ben hepinize.
Aynen öyle, aynen lazım.
Bak.
Buldum.
Evet aşiret çocuğu buldu Tuğba.
Böyle kollarıma şöyle şöyle dolayacağım.
Güzelsin hala güzel. Kız hala elbisesiyle ya.
Böyle böyle gezeceğiz.
Görümce görümce.
Şakayı değilse kabul etmiyorum.
Aa ben görümcü oldum.
Görümce.
Ben favori.
Evet.
Arpacık.
Onu kurtardık.
Daha kötü.
Gün içinde kurtardık.
Onu kurtardık evet.
Başardık bu arada. Şimdi yüzümüzü ben tacımı taktım. Makyajımızı yıkıyoruz. Temizliyoruz. Çünkü gün bitti.
50 ton makyajdan sonra.
Ya gerçekten ya.
Bu neymiş?
Nisa sana allık sürdüm. Hiç sevmezsin ama güzel olmuş.
İyileşici. Ama evet çok hafif zor. Bak seni çok tebrik ettim.
Çünkü elmacıklarına sürdüm sadece.
Yakın zamanda nişan yapmayın bir müddet.
<laughs> Biraz cildimin dinlenmesi lazım.
O sırada biz kıskançlıktan Nisa'yla öldük.
Harbi baklavayı da yiyemedik. La baklava
Yiyemedik kanka ya.
Gidiyorum geliyorum aklım onda yemeğe.
Baklava ve pasta ya. Bu nasıl olabilir?
baklava daha önemliydi. Size yedirecektim.
Baklava çok önemliydi.
İlk kim yerse tepsiden o ilk o gelin oluyor. Size böyle aynı anda tat verecektim.
Şimdi ben de yüzümü yıkayacağım. Sıra bana gelmedi bir türlü. Yüzümüzü yıkayıp yatıyoruz arkadaşlar. Gün bitti bu kadar. <laughs> Like atmayı, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.